Herkese selam arkadaşlar. Tarım Kredi otuz Mart on dört Nisan arası sabit fiyatlı bayram indirimlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Güncel indirim ve kataloglardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayınız. Haydi başlayalım. Tarsüt markasının tereyağı iki yüz elli gramı altmış dört doksan. Sütaş markasının tereyağı bin gramı iki yüz seksen beş T L. Doğuş markasının demlik süzen poşet çayları kırk sekizli paketleriyle otuz dört doksan. Tarım Kredi yağlı salamura siyah zeytin bin gramı yüz otuz dokuz T L. Tarsüt markasının kaşar peyniri tam yağlı yedi yüz gramı yüz elli dokuz doksan. Bingo markasının soft konsantre çamaşır yumuşatıcısı bin dört yüz kırk milim ile elli dokuz doksan. Duranlar markasının taze beyaz peyniri yarım yağlı dört yüz elli gramı altmış yedi elli. Marmarabirlik hiper siyah zeytin beş yüz gramı doksan dokuz T L. Tarım Kredi'nin indirimleri ve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Omo Aktif Fresh çamaşır deterjanı yedi buçuk kilosu iki yüz elli dokuz doksan. Tarsüt markasının beyaz peyniri inek olgunlaştırılmış peynirdir. altı yüz gramı yüz on sekiz elli. Tarım Kredi markasının kaymaksız yoğurdu tam yağlı üç bin gramı seksen dokuz elli. Solo markasının bambu katkılı kağıt havlusu iki katlı on altı rulosu yüz on dokuz doksan. Tarım Kredi markasının pötibör bisküvileri dörtlü paketleriyle otuz yedi doksan. Elit markasının sıvı bulaşık deterjanı limon aromalı dört bin milimi yetmiş altı doksan. Elit markasının platin bulaşık makinesi tableti otuz üç tabletimiz doksan dokuz doksan. Tarım Kredi üç dilimli beyaz peyniri, inek koyun ve inek keçi olgunlaştırılmış peynirlerimiz beş yüz yirmi beş gramı yüz yirmi dokuz T L. Tarım Kredi dondurulmuş dana kıyma dört yüz gramı yüz kırk dokuz doksan. Solo markasının bambu katkılı tuvalet kağıdı iki katlı kırk rulosu yüz yetmiş dokuz doksan. Duru markasının duş jelleri dört yüz elli milim şeklinde her biri otuz dokuz doksan. Torku markasının labnesi dört yüz gramı elli yedi doksan. Tarım Kredi markasının taze beyaz peyniri tam yağlı beş yüz gramı altmış dokuz doksan. Duranlar markasının taze beyaz peyniri yarım yağlı altı yüz elli gramı doksan dokuz doksan. Tarım Kredi markasının bergamot aromalı çayı beş yüz gramı elli bir doksan. Tarsüt markasının tost peyniri tam yağlı dört yüz gramı seksen yedi doksan. Tarım Kredi markasının damla sakızı aromalı kahvesi yüz gramı yirmi altı doksan. Tarım Kredi markasının Türk kahvesi yüz gramı yirmi beş doksan.
Tarım Kredi markasının bardak süzen poşet siyah çayları yirmi beşli paketleriyle on altı elli. Elit markasının ultra çamaşır suyu dört kilosu yetmiş sekiz doksan. Tarım Kredi markasının kaymaklı tava yoğurdu tam yağlı bin gramı kırk iki elli. Has markasının tulum peyniri dört yüz elli gramı yüz kırk dört doksan. Anadolu markasının Osmancık pirinci iki bin beş yüz gramı doksan altı elli. Tarım Kredi markasının pilavlık bulguru iki bin beş yüz gramı elli yedi doksan. Tarım Kredi markasının süzme peyniri tam yağlı dört yüz elli gramı elli yedi doksan. Peysan markasının taze beyaz peyniri üç yüz gramı otuz beş T L, tam yağlı bir peynirdir. Elit markasının temizleyici spreyli bin milime yirmi sekiz doksan. Tarım Kredi markasının süzme çiçek balı dört yüz elli gramı yetmiş dokuz doksan. Sütaş markasının üçgen peyniri on altılı paketleriyle kırk üç elli. Tarım Kredi markasının sütlü fındık kreması beş yüz gramı elli dört doksan, yüzde yirmi beş fındık içerir. Elit sıvı bulaşık deterjanı limon aromalı yedi yüz elli gramı yirmi üç doksan. Emotion deodorantlarımız yüz elli milim şeklinde her biri adet fiyatı yetmiş dört doksan. Tarım Kredi markasının kakaolu fındık kreması dört yüz gramı otuz dokuz doksan, yüzde on üç fındık içeriyor. Elit markasının yüzey temizleyicileri lavanta, beyaz sabun, bahar çiçekleriyle bin beş yüz milim yirmi sekiz doksan. Tarım Kredi markasının dibek kahvesi iki yüz gramı otuz altı doksan. Elit markasının kolonya çeşitleri dört yüz milim şeklinde her biri otuz üç doksan. Elit markasının limon kolonyası ise bir litre şeklinde elli dokuz doksan. Elit markasının peçeteleri iki yüz yaprak şeklinde on beş yirmi beş. Elit markasının sıvı krem, amonyaklı ve limonlu şekilleri yedi yüz elli milime yirmi altı doksan. Tarım Kredi markasının Karadeniz siyah çayı bin gramı yüz dokuz T L. Elit markasının temizleyici spreyi banyo ve mutfaklar için bin milime otuz dört doksan. Tarım Kredi tahin pekmez ikiz paketlerimiz yüz dokuz doksan. Torku markasının krem peyniri dört yüz gram şeklinde altmış dört doksan. Geldik bayram çikolatalarımıza. Konak Hanımefendi sütlü çikolata üç yüz gramı doksan dokuz T L. Eti markasının fındıklı çikolatası üç yüz gramı yüz dokuz doksan. Ece markasının Ülker Ece çikolata sütlü fındıklı üç yüz elli gramı yüz sekiz doksan. Kent markasının dolgulu yumuşak şekerleri üç yüz yetmiş beş gramı altmış iki elli. Tarım Kredi kataloğumuz bu kadardı arkadaşlar. Çok daha fazla çikolata çeşitlerimiz geldi. Yerinde bakabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum.